Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Data Science kursu boyunca kullanacağımız kodlara ve verilere nereden erişim sağlayabileceğimizi göstereceğim. Ama sadece göstereceğim. Bunları indirmemize gerek olmayacak. Çünkü neden bunları indirmemize gerek olmayacak? Hem kodları hem de verileri biz Kaggle aracılığıyla kullanacağız. Yani kendi lokal bilgisayarımızda bir şeyler kurmamıza gerek kalmayacak. Peki hocam, bunları neden gösteriyorsunuz derseniz, isterseniz kodları indirip kendi lokal bilgisayarınızda da çalışabilin diye gösteriyorum. İlk önce ne yapıyoruz? Datai Team GitHub sayfasına giriş yapıyoruz. Daha sonra 7 adımlık yapay zeka yolculuğunun altında Data Science ve Python sıfırdan uzmanlığa veri bilimi klasörünün içerisine geliyoruz. Burada bulunan iki tane IPython notebook'umuz ve iki tane de verimiz var. İstersek bunları kendi bilgisayarımıza indirip kullanabiliriz. Ama dediğim gibi bu kurs boyunca buna ihtiyacımız olmayacak. Kaynak bölümüyle ilgili söylemek istediğim başka bir şey kalmadı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.